Bir oyun başlıyor. Heh. Evet beyler. Ee, bana tek atan Yekin derler. Bunu size söylememiştim. Ya günün ilkinden atacağım teki ya da onludan atacağım. Haberiniz olsun. Bakayım. Memo on beş tane materyal mi? Hadi.
on beş tane alabiliyorsun aynen.
Oo. Tamam da bu az değil ki, yüz elli ama.
Kanka boyaya bak boyaya. Boyaya bak.
Boya iyiymiş. İyiymiş de Memo yüz elli ne?
Boyayı fullemem lazım.
Kanka. İzle.
Kanka o da gelince bizden birisi girsin beyler, sayıyı söylersiniz.
Tamam. Ben açtım, yandan da bakıyorum. Ee, onludan tek atacakmışız demek ki. Nasipte. Bu ne? Ortadaki ne? Ortanın
Ortadaki taş abi.
Meteor.
Ortadaki bir şey değil bence ya.
oğlu ne demek ki?
Onun hiçbir olayı yok Ersin.
Mavi
Öyle mi?
Taş.
taş.
O zaman çeviriyorum ben kardeşim.
Oy.
Ne oldu? Ha, lan bir şey geldi sandım.
üç bin dokuz yüz elli U C mi?
Evet. Tek atacağım o yüzden.
Yok ya orası otuz bin ya. otuz bin.
Yok, tek atacağım zaten. Bekle, geliyor. Şurada bir yerden.
O nasıl ya?
Buradan geldi.
Ersin'in hesabına bak ölmüş.
La demin harcadık hepsi, şey yaptık. Ee, hain e, Yunus bana neydi bunun adı ya bu aracın bilmiyorum ki.
Jesko.
Jesko aldırdı.
Jesko ne?
<laughs>
Ferrari şimdi.
Heh, şey.
Ee, Yunus Bey anlatsın. Yunus Bey buyurun. Ee,
Jesko abi McLaren deniliyor.
Nasıl ya?
tarihçesini anlatabilir misiniz?
Normal desen hariç.
McLaren vardı zaten sende.
Dalga mı geçiyor ben anlamıyorum. Bir saattir hangi aracı kullanıyoruz abi biz?
Hadi.
He, ondan sonra sen U C yüklemedin.
Ama o vardı zaten Ersin'de.
He.
İşte ona harcadı. Ondan sonra yükleme.
Aynen kanka, ona gitti.
Sen her gün yüklüyor musun sanıyorsun?
Or orada orada
Her gün yüz bin yükleniyor diye biliyorum ben.
Her gün. Oy.
Aynen.
Hadi. Aylık üç milyon mu?
üç milyon.
Temiz.
abi yanlış.
Niye
Aylık beş bin.
I D yükleme ya.
çıkmadı? Yanlış I D'ye yok yüklemem ya.
Aynen. Sonu sekiz yüz bir ya.
Sen bana atarsın.
Ona göre.
Tamam, sen bana atarsın. <laughs> O I D'yi yüklerim. <laughs>
Doğru I D'ye gelir.
Ay, hadi bakalım.
Yunus orada seni alamazmışım ya.
Ya nasıl
Çok zor.
Ya bırak ya.
alamazsın ya?
Smoke, smoke, smoke diyorum abi.
Nasıl alamıyorsun? Ben gördüm var ya.
Bir tane smoke attı ya.
Smoke.
Bir smoke ya.
Ben öldüm sonra smoke attım.
Ya siz nereden gördünüz ya? <laughs> Smoke.
Ulan var ya, çok var ya, böyle direkt tutabileceğin. Lan dibindeydi ya.
Abi iyi ki kayıttayım bak.
Uzaklaştı. Uzaklaştı.
Tamam tamam.
Kaydı göstereceğim bir dakika.
Yanındaydı normalde.
Kaydı göstereceğim ya tam
Adam bana kar vurmasa uzaktan ben Ersin abi alırdım ya.
Bir dakika o sahneyi bulacağım bir dakika.
Ufuk bizi var ya başka yerler burada. Aha materyal.
Bir bom.
Bir dakika.
Oha. Hile.
Hadi bakayım.
Ana.
yüz elli cepte. yüz elli materyali cebe attık.
O ne ki? Onu ben de çıkardım.
Ama yüz elli materyal. Geliyor.
Hadi.
Memo üzülünü çekin.
Memo sizin oraya kafa atsak nasıl olurdu?
Bizim oraya kafa atsanız olurdu bu arada.
Bence mantar alırdı ya.
Ama yine de ölürdünüz ya.
Mantar öldürürdü.
Çünkü her tarafta adam vardı.
Mantar öldürecekti.
Ben orada nasıl yaşadım bilmiyorum yani.
Ee, kardeş mantarı da temizledik bu arada. <laughs>
Aynen mantar bitti ya.
Aynen mantar bitti.
İkiydi.
Yok zaten bizim oraya gitmemiz lazımdı. Yoksa bizi bombalayacaktı mantar. Abi niye mantara kafa diyorsun? Bak işte bu sebepten kardeşim. Tam da yazına denk geldim. Çünkü bizim chatte var böyle sporcular var. Bayağı profesyonel yani.
Ama abi şimdi yedi dakika sonra cevap gidecek. Olmadı ki.
Aynen olmadı. Yani orada arkadaşlar taşa kafa atsak e, mantardan e, yaklaşık sekiz yüz elli tane mi bomba? Ufuk sen bir ara saymıştın. Kaç tane bomba geliyor?
O da verir mi? Ta?
sekiz yüz elli bir abi. Ey.
sekiz yüz elli bir mi? Geldi o da. Atıyorum beyler.
Yunus sen gir istersen.
Gönderdim Yunus.
Resmi evet.
Beyler atıyorum.
Tamam ben de gireyim ya.
Hı. Takılıyor. <laughs> Yunus'un yanında bir ara otur işte.
Elinden tutup köşeye çekerim.
Ya bir kıyafet vereydin ya.
Ben böyle saçmalık olabilir.
Son onlu. Çıktı çıktı. Yoksa sıkıntı.
Hadi.
Hadi geliyor. Geldi. üç iki
İmkansız.
bir sıfır. Evet.
Kaç paracık? yüz yetmiş sekiz bir materyal.
iki yüz on sekiz.
on sekiz.
Bir materyal artı.
Oo, doksan dokuz tane klasik sandık. Yok.
Ya beş yüz ne ya?
On.
Abi şuna ben bakmadım ha. Bir bakalım mı? Bunun olayı ne?
Bak abi atölye.
Geliştir kardeşim bunu.
Abi bunun nihayesiyle dört leveli güzelmiş de. Ama bal kabağı tabii.
Öldürme... Oy, öldürme efekti var.
Ne çıkıyor orada?
Neyse kankime bakacağım. Ya bir çizgi mizgi var işte öyle.
Oy.
Ne?
Üf be.
Bu mu? Ölüm duyurusu, silah süslemesi.
Berbat. Berbat.
Nihai nasıl? Oy. Abi sen bunu almazsan var ya pişman olursun. Parlıyor bak.
<laughs> Oğlum benim gözüm almasın ateş ederken.
Vallahi olabilir. O kadar güzel.
Flash etkisi yaratıyormuş.
Abi senin yeni kıyafetin şeyi işte.
Ya bir bırak şimdi var ya, chat'i de gaza
Karı.
Hadi.
getiriyorsun dayak içine. Şimdi herkes diyecek evet evet evet.
Benziyor. Benzerlik.
Abi koltuğa
Ne
Ya ben bunu
bak.
var ya.
kullanmıyorum arkadaşlar. Ee, Yunus'la Ufuk hemen ayarlıyor. Paket yapıyor benim M dördü. Ya bunu kullanmayacağız.
Abi o P T gidene kadar oyuna başlarım seninle.
Abi bir de dikey tomak tak nasıl oluyor? Üf, kesin aldın abi.
Benim Scar nasıl? Dur bir dakika.
Çok kötü bu arada.
Oy bu ne? Şş. Bu ne?
Abi eskidi ya. Herkes var.
Kanka bu arada bu Scar efsane. Bunlar iyi değil ki.
Üf, nasıl iyi?
Boştan yere materyal harcama şeyi yani, ben sana söyleyeyim.
Sen var ya anlamıyorsun.
Bu mu? Bu mu kötü?
Aynen aynen, bu kötü.
Ha tamam o zaman.
Kanka baksana nihayesine hiçbir şey yok. Sadece ışık çıkıyor etrafından, hiçbir şey değişmiyor.
Şurada evet.
O yetiyor zaten.
Oyunda belli bile olmaz ha o. Ben sana söyleyeyim.
Karanlık harita gidiyorsun ya.
Hadi.
O ışık saçıyor haritaya.
Ha, karanlık harita biz her gün oynuyoruz zaten.
Hangi harita e, Yunus Bey?
Abi gece modu,
Miramar.
gece modu çok nadir gelir ya.
Ee, Miramar şey abi.
<laughs> Gece modunda.
Yağmurlu.
Ama Scar kullanmıyoruz. Kullansak alayım da yani yok.
Ama
Abi en altlara insene. Orada.
Ney?
Atölyeye gir abi. Atölye.
harbiden dandik ama ya.
Evet.
En altlara in abi. En alta kadar in. Tamam, azıcık yukarı çık abi. Azıcık. Şuradaki skarı gördüm abi. Bunun talep oluşu gelsin. Eyvallah.
Ya bu nasıl yapıyorum onu?